Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hep savaş topu oynayacağım. Evet arkadaşlar, bu kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi de başlayalım. Oluşturdum kanalı. Arkadaşlar o zaman videomuza başlayalım. Hep savaş topu oynayacağım arkadaşlar. Kazanamazsam
one hundred percent certified
ee, ne yapacağım? Ne yapacağım bilmiyorum yani. Tamam, şimdi kazanmaya çalışacağım. O yüzden dondurayım arkadaşlar, çok fazla dakika olmasın. Evet arkadaşlar, gol atacak gibi mi gözüküyor? Maalesef yanılmışım. Arkadaşlar galiba bu oyunu Muslera oynuyor. Bütün yani bütün şutları adamlar tuttu. Yani arkadaşlar son dört saniye kala gol attım. Yani şimdi bittiniz. Var ya şimdi bittiniz. Var ya ben bunlara çok gıcık oldum arkadaşlar. Çok gıcık oldum ben bunlara. Çok gıcık oldum. Gol attılar. Fırsat buldular. Gol attılar. Ben de tam dördüncü saniyesinden gol attım. Abicim siz proysanız sanki biz nubuz. Siz proysanız sanki biz nubuz. Allah. Ah bitti işte. Ah bu kadar. İşte budur. İşte budur. Brawl Stars böyle oynanır. Son dakikada gol atılır. <laughs> Son dakikada gol show. Evet arkadaşlar, bu videomuz sona ermiştir. Görüşürüz. Bay bay. Daha fazla gol show izle yani istiyorsanız gol at ay şey like atmayı unutmayın. Bay bay.